Ne diyorsun? Baktı mı dosyaya?
Dışarı çıkarken çekmeceyi kapatmıştım. Geldiğimde açıktı. Kesin baktı.
İlk suçunu işledi o zaman.
Sen gelmiyorsun.
Neden? Neden ben gelmiyorum?
Az önce ne yaptığımı gördün. Yanlış bir şeydi. Ne işe yarayacağını bilmiyorum. Neyle karşılaşacağımı da. Gerçekten gelmesen iyi olur.
Nereye gideceğini biliyorsun ama. Öğrendin. Neyse. Sen o yanlışı benim için yaptın. Bırak ben de Narin için bir şey yapayım.
Ferah gerçekten...
Can. Sağ ol. Sağ ol.
Ee, öğlen oldu.
Hiç yataktan çıkasım yok.
Dün gece neredeydin?
Öyle Duru'yla biraz kız kıza dolaştık.
Sabaha kadar mı?
Anne, herhalde liseli kızları azarlar gibi beni azarlamayacaksın değil mi?
Peki, Can'la olan meselenizi halledebildiniz mi?
Beyefendi biraz kendi halinde kalmak istiyormuş.
Ne, ne demekmiş o?
Gayet açık değil mi?
Yok yok, benim için değil.
Anne, ya sen de beni biraz kendi halime bıraksan, ben öyle yapacağım çünkü.
Ben bu evde kimi kendi haline bırakırsam başıma iş açar. Bakalım sen ne yapacaksın? Şu çiçekleri de at artık. Sinirime dokunuyor.
Pardon. Efendim babaanne?
Duru, ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ne oldu, ne yapmışım?
Hande'yi sabaha kadar o bar senin, bu bar benim gezdiriyorsun.
Babaanneciğim. Kendisi istedi. Kafamı dağıtmam lazım dedi.
Bak ona cesaret verme, ben senin kulağını koparırım sonra.
Olur mu öyle şey babaanne?
Sen ona akıl verecek insan değilsin Duru. Aa,
Anne.
efendim.
Ne olacak bizim o iş?
Ay ben şimdi seninle uğraşamam çünkü bütün cinlerim tepemde.
Ne oldu?
Kriz gittikçe büyüyor.
Sen kriz yönetmeyi iyi bilirsin.
Ver gazı ver.
Vermeyip de ne yapacağım? Bugüne bugün benim ilişki koçumsun.
O zaman seansa devam. Hande dün gece hiçbir erkeğin merhametine ihtiyacım yok dedi. Bunun ne demek olduğunu biliyorsun değil mi? Artık geri sayım başladı.
Keşke haber verseydin. Yanınıza uğrardım.
Yok, hiç hoş olmazdı. Ne ben organize etmişim falan. Hiç hoş olmazdı. Hem siz bu turları fazla attınız. Böyle aynı kulüpte pişti olmalar falan. Yok. Geri dönüş için senin büyük bir adım atman lazım. Böyle daha şövalye ruhlu bir şey.
Ben zaten öyle bir adamım.
Aa, ne demezsin. Nikah masasında kızı terk eden adam.
Bunu Hande'ye de söyledim. O gece onu terk etmeseydim beni toprağa verecekti. Ona böyle bir acı yaşatmak istemedim.
Peki dedemin bir daha aynı şeyi yapmasından korkmuyor musun?
Neden otelde yaşıyorum sanıyorsun? Koruma olmadan dışarı adım atamıyorum.
Efe, senin bu korkunu yenmen gerek.
Çabalıyorum. Ama kolay olmuyor. Karşımdaki adam Kudret Fettah.
O zaman fettahlarla ışık atmayacaksın. Zordur almak bizden kızı. Hele ikinci defa daha da zordur. Efe'cim ben kaçıyorum. Sen bunu bir düşün. Korkmuyorum dediğin an sana büyük bir adım attıracağım.
Alo.
Ortak ne haber?
Efe tadım yok. Ben seni daha sonra arayayım mı?
Aa, oldu mu şimdi böyle? Yükselttin bizi, Banu'yla konuş dedi, şimdi tadım yok diyorsun.
Banu ne diyor?
Kaya gazı deyince hemen üstüne atladı. Ablam bu işi ne kadar çok istiyordu biliyorsun.
Okey yani.
Okey. Ne zaman istersen buluşuyoruz. İstersen bu akşam.
Bugün biraz yoğunum. Haberleşelim olur mu?
Tamam. Senin sesin pek iyi gelmiyor. Bir şey mi oldu?
Yo, gayet iyiyim. İyiyim.
Tamam. Keyfin olunca ararsın. Görüşürüz.
Ah Kudret Fettah. Kadın her şeye tamam diyor. Biz burada nelerle uğraşıyoruz.
Az kaldı.
Can, oraya gittiğimizde ne olacak?
Bilmiyorum.
Söyle Nurettin.
İlk adresten bir şey çıkmadı dayı. İkincisindeyiz. Seni bekleyelim mi, girelim mi?
Ben çok direksiyon salladım. Beni yormayın, siz girin. Arkadaşın terapisini ben yaparım.
Olur dayı, olur.
yirmi dakika sonra oradayım.
Çekiç oto burası mı?
Siz kimsiniz?
Birazdan anlarsın kim olduğumuzu.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ha şöyle.